Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, tatilde de yanınızdayız. Şimdi arkadaşlar geçen haftalarda kamp tatilinden bir bahsetmiştik. Şimdi de size bu apartlı olan oteller ve yarım pansiyon, tam pansiyon biraz bunlardan bahsedeceğiz. Hazır şu an bir apart otelin içindeyiz.
Evet. <laughs>
Hem böylece bir gösterelim istedik. Çünkü biz de hep daha öncesinde bilmiyorduk. Ya zamanla öğrendik. Bir de insan hani biraz daha tatili uzatmak için böyle şeyler deniyor, uğraşıyor. Şimdi arkadaşlar biz apart otel ve yarım pansiyon, tam pansiyon otel bunların farkı ne? Şimdi şu anda bir apart oteldeyiz. Bunun en önemli noktası mutfağının olması. Apart otellere baktığınız zaman hep böyle mutfaklı oluyor.
Evet.
İşte hani ocağı, işte bulaşık yıkayacak yeri vesaire vesaire. Yani ne yaparsınız? Zaten hani çok bulaşık işine girmezsiniz de işte bir plastik çatal, kaşık bilmem ne alırsınız. Bir de marketten tavuk alıp yaptığınız zaman hani kolay bir şekilde ve çok kişiyle yemek yemiş olabiliyorsunuz.
Evet. Ki bunların içerisinde de arkadaşlar tencereler, tavalar falan oluyor. Biz kendimiz kullanmıyoruz, evden getiriyoruz ama isteyenler kullanabilir yani.
Tabii. Evet, buradan da kullanabilirsiniz. İşte televizyonu oluyor.
Şöyle küçük bir tane tüplü televizyonumuz var.
He, burada küçük bir televizyon var.
Bir önceki kaldığımız yerlerde daha büyüktü mesela.
He, daha büyüktü. Yani şimdi bu tabii tuttuğunuz otele bağlı ama hani genelde daha uygun fiyatlı yerlere giriyoruz biz. Şimdi şöyle bir göstereyim hocam. Şimdi burada bir açılan bir koltuğu var. Geniş yatak gibi oluyor.
Hı hı. Şöyle bir tane de teklisi var.
Orada bir tane daha açılan koltuk var. Bir de burada gel İlknur. Burada da bir yatak odası var arkadaşlar. Bir de balkonu da var. Yani böyle 1+1 bir ev tipinde. Şimdi mesela bu tip bir yer, biz şu anda Didim'deyiz.
Şöyle.
Kuşadası'nda da benzer fiyatlıydı. Daha az, daha uygundu. Kuşadası'nda ben bir gününü 650 liraya tuttum. Diğer günü 900 liraya tuttum. Burada da genelde fiyatlar işte 1000 lira civarından başlıyor ve yukarı doğru tabii ki gidiyor, durumuna bağlı olarak. Bu apart otel arkadaşlar. İşte burada dolapları falan var.
Şöyle bir göstermek istiyorum.
Şöyle bir göstereyim.
Şöyle kliması var arkadaşlar. Şöyle iki kişilik bir yatak var.
Klima tabii böyle yerlerde en önemli nokta sıcak oluyor.
Evet. Şöyle bir dolap var. Şöyle eşyalarınızı yerleştirmek için. Şöyle küçük bir balkonu var. Bizim bir de ön tarafta da böyle çamaşır asmalık yer yapmışlar buraya. Oraya mandal falan da bırakmışlar masanın üzerine hani isterseniz. İşte burada tuvaleti, banyosu var.
Evet.
Böyle bir yer.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi 1000 liralardan başlayıp gidiyor. Ha, yarım pansiyon, tam pansiyon ne fark ediyor? Yarım pansiyon dediğimiz şey bir sabah kahvaltısı, bir de akşam yemeği olan pansiyon tipi. Tabii arayıp sorun, hani öğlen ve akşam yemeği de olabilir. Ama genelde sabah ve akşam yemeği oluyor.
Evet.
Tam pansiyonda ise sabah, öğlen, akşam yemeği oluyor. Yani birinde 2 öğün yemek, birinde 3 öğün yemek var. Her şey dahilde ne var? Her şey dahilde. Bir de araya işte arada kek saati yok, çay bedava, bilmem ne bedava.
Evet evet. 5 çayı falan.
Ha, bu tip şeyler oluyor.
<laughs>
Yani bu tip şeyler görüyorsunuz. Tabii havuzu bilmem nesi şeyine göre değişiyor. Hani oteline göre değişiyor.
Hı hı.
Şimdi Didim'de fiyatlar ne civarda bunlarda da? Ben kendim gidip sordum. İşte her şey dahiller burada. Biz 2 kişiyiz. 2 de küçük çocuğumuz var. 6 yaşından küçük. Onlar genelde hesaba katılmıyor zaten. Tam pansiyon, yarım pansiyon en uygun 1500 liraya buldum. Her şey dahil de en uygun 2800 liraya buldum. 2800-3000 o civarda her şey dahiller arkadaşlar. Burada başlıyor. Tabii yukarı doğru gidiyor. Hani 3000 he, yani diyorsan ki ben daha lüks istiyorum, o zaman daha lüksünü de bulursun tabii ki.
Ucunu tutturabilmek. <laughs>
Yani bu şekilde daha durumunuza göre bir yerlerde kalabilirsiniz. Apart otelin tabii ki ben bekarım hocam diyorsan mesela ne yaparsın? 3 kişi gelip kalabilirsiniz. 4 kişi gelip kalabilirsiniz bir yerde.
Evet.
Ne olur işte 1000 liraya tuttuğum bir yer kişi başı 250 liraya gelmiş olur. Yani ben ne yapıyordum?
Senden daha çok anlatan biri var burada.
Evet.
Şöyle bir ufaklık. <laughs>
Ben ne yapıyordum? Ben öğretmen evine falan gidiyordum. İşte birkaç arkadaş öğretmen evine gidiyorduk. Ya biz mesela Muş'tan işte arkadaşlarla Kars Erzurum gezisi yaptık.
Hı hı.
4 kişi gittik mesela. Öğretmen evinde beraber kaldık. Bu şekilde paylaştık. Öğretmen evinde de böyle ayrı ayrı yataklı odalar var.
Hı hı.
Ben kendim mesela kendim tek başıma gezmeye gitmiştim Diyarbakır'a. Paylaşımlı odada <laughs> kaldım mesela. Hani hiç tanımadığım bir iki kişiyle. Öyle de yaptığım oldu. Bu tatilde mesela işte çadır kampı yaparken gördük. Tek kişilik çadırlar var. Adam bisikletiyle motoruyla gelmiş. Tek kişilik çadırında yattı gece.
Evet evet. Küçücük bir tüpü vardı. Ben onu gördüm orada. Bir de kahve.
Ha işte o kamp tüpü <laughs> aynen.
<laughs> Evet, küçücük bir tüpü var. Bir de işte cezvesi falan var. Kendine kahve falan yapıyor arada. <laughs> Ama çok güzeldi.
Evet. Yani tabii bunlar da tercih edilebilecek şeyler veya dediğimiz gibi hani öğretmen evleri var. Yani bu 3 yıldızlı veya yıldızsız oteller veya pansiyonlar, bunlar da öğretmen evlerinden işte bazıları daha aşağıda, bazıları az daha yukarıda.
Hı hı. Aşağıda.
Yani ortalama bu civarlarda seyrediyor arkadaşlar. Biz tabii öğretmen evlerini daha çok kendimize yakın hissediyoruz genelde de.
Evet, evet. İnsan daha kendini güvende hissediyor öğretmen evlerinde aslında.
Evet ama hani yani şunu gördük ki hep bu süreçte diğer hani bu dediğim bahsettiğim yerlerin de öğretmen evinden güvenlik anlamında bir farkı yok yani.
Hı hı. Evet, evet.
Hani aynı hani öğretmen evi gibi.
Hı hı.
Zaten öğretmen evleri çok dolu oluyor. Yer bulmak zor oluyor biraz. Özellikle yaz aylarında.
Hı hı.
O yüzden hani farklı alternatiflere de insan yönelmek zorunda kalıyor.
Evet. Ya bir de şey var hani şimdi insan bir her şey dahil tutmak istiyor. Gönülden geçiyor.
E tabii. Gönül ister ki her şey dahilde kalmak, kaydıraklardan kaymak. <laughs> Ama şimdi baktığın zaman mesela şimdi Didim'deyiz.
<laughs> Ama
Altınkum plajı var burada. Yani Altınkum plajının denizi de çok güzel mesela.
çok güzel.
Hani havuzdansa bazen hani daha çok insan onu tercih ediyor diye düşünüyorum. İlknur Hocamız ve çocuklar kaydıraklar seviyor ama <laughs> işte o da dediğimiz gibi belli fiyatlarda.
<laughs>
İlknur Hocam, sen ne düşünüyorsun apart tutma konusunda?
Ya ben apart tutma konusunda gayet memnunum yani. Hani hatta normal bir otele göre daha çok seviyorum. Çünkü hani sürekli dışarıdan fast food tüketmek de hoş olmuyor. Bir de iki tane çocuk var bizde.
Evet.
Hani ne yediklerini bilmeleri açısından mesela yumurtamızı alıyoruz 10 tane. Sabah kahvaltısında yumurtamızı kaynatıyoruz falan. Hani böyle en azından onlar da sağlıklı beslenmiş oluyorlar. Biz de sağlıklı beslenmiş oluyoruz.
Dolabı da oluyor mesela.
Aha, dolabı da var.
Yumurtanın atıyorum 4 tanesini bugün yedin, işte 5 tanesini yarın bilmem ne gibi şeyler yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Otellerde de oluyor hani dolap ama burada tabii pişirme imkanı var ilk olarak yani.
Evet. Yani şimdi otelde pişiremiyorsun. Dolaba koyuyorsun ama pişiremiyorsun.
Evet.
O açıdan ben otelden daha çok seviyorum apartları. Kendi adıma.
Evet, her gün yarın mesela hani bir otelde sabah kahvaltısı oluyor mesela atıyorum.
Hı hı.
Sadece öyle tutuyorsunuz veya sadece oda tutuyorsunuz. Bu sefer dışarıdan dürüm ye bilmem ne ye.
Evet.
Hani hep bir şey var.
Hı hı. Çorba bile yesen hangi şartlarda yapıldığını bilmiyorsun.
Hı hı.
Bazı çorbalar daha yağlı oluyor falan. Böyle benim kafamda çeşitli sorular.
Evet.
<laughs> Bir anne olarak.
Evet, durum bu şekilde. İlknur Hocam, var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Bu bahsettiğim otelde, hani bahsettiğim fiyatlardaki yerleri soran olursa paylaşırım. Ben kendim birebir gittim, konuştum. Bazılarını telefonla konuştum, bazılarını internetten bulduğum da oldu. Merak eden olursa paylaşırım. Bana Instagram'dan yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere. İyi tatiller. Bay bay.
Görüşmek üzere.